<clears throat> Evet arkadaşlar, MİMARİZA kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Revit'te kesit çizgisi konusunu ele alacağız. Revit'te kesit çizgisi ile alakalı birkaç soru soracağız ve bu soruların yanıtını beraber arayacağız. Revit kesit çizgisi nerede? Şimdi bakıldığında Revit'in arayüzü bu. View sekmesi. Bunlara biz sekme diyoruz. View sekmesinde Ribbon paletinde panellerimiz var. Bu panel içerisinde Create panelin diyoruz. Bu Create paneli içerisinde kesit çizgimiz burada. Yani komutumuz burada daha doğrusu. Kesit komutuna tıkladığımızda bu komutumuzun aktifleştiğini ve Options barda da offset değerinin olduğunu görüyoruz. Ben offset değerini kullanmadan çizmeye başlayacağım. Komuta tıkladım. Çizdik. Başlangıç noktamıza tıkladık. Sol klik yaptık ve sağa doğru ilerliyorum ve kesitimin yönünün burada görüldüğü üzere sağa doğru ilerlediğimde yukarı doğru olduğunu göreceğim. Sonra geldiğimde ikinci bir noktaya tıkladığımda, yani bitiş noktasını tıkladığımda artık kesit çizgim oluşmuş oldu ve komuttan çıkmış oldum. En temel düzeyde bu şekilde oluşturabiliriz. Tekrardan mesela geldim. Kesit çizgisi, bir daha kesit çizgisi oluşturacağım. Seçtim. Create Similar komutuna aldım. Yukarıdan aşağı doğru bir tane daha ne yaptım? Kesit çizgisi oluşturdum. Başlangıç noktam ve bitiş noktamı şimdi tıklayacağım. Sol klik yaptım ve sağa doğru, sağ tarafa doğru bir bakış yönünün olduğunu görüyorum. Sonrasında peki ben kesit çizgisinin kısa yolunu var mı sorusunun yanıtı ise yok. Herhangi bir, çünkü Revit bize bunu şey yapmamış, yani kendi template, yani kendi dosyasında başladığımızda herhangi bir kısa yolu olduğunu görmüyoruz. Çünkü tıklamak zorundayız. Yani ben View sekmesine Create panelinden Section komutuna tıklamak zorundayım. Ya da oluşturmuş olduğum kesit çizgisine Create Similar, yani benzerini oluştur dediğimde aynı komutu tekrar çalıştıracak ve ben o kesit çizgisi üzerinden Create Similar diyerek bir başka kesit çizgisi oluşturmuş olacağım. Peki yok, ben buna nasıl kısa yol atacağım? Hemen onu da gösterelim. File. İkinci sorumuz da bu zaten. File, Options, User Interface. Burada Keyboard Shortcuts var. Burada Customize, yani kişiselleştir. Arama kısmında Section diyorum. Hemen Section dedim. Ve bakıyorum ki sizde de böyle olacak. Eğer bir kısa yol atamamışsanız burada boş bir Shortcuts bölümünde boş bir yer göreceksiniz. Press New Keys. Herhangi bir yeni şey gir. Burada iki harfli kısa yol oluşturmakta fayda var. Ama sadece mesela S diyebilirsiniz. S de diyebiliriz ya da mesela yani İngilizce tabiri kullanalım. Yani section mesela S ve E şeklinde yapabiliriz bunu. Ya da sadece S diyebiliriz. S dedik.
Assign dedik, yani at komutu ata dedik ve ne olacak? OK diyecek. OK diyorum tekrardan. Hemen S dediğimde bakın şimdi S dediğimiz zaman aşağıda benim bilmeyenler olur status bar dediğim çubuğu var. Bu çubukta hemen belirleyecek. Şu an komut olmadı. S kısa yoluna klavyemden tekrar tıkladığımda shortcut S section view create oluyor. Bak gene gitti. S dedim. Sonra yön oklarıyla, bilgisayarım yön oklarıyla tekrar çalıştırıyorum. S daha diyor ki yani iki harfli çalıştığı için diyor ki S hangisi diyorsun? S B mi diyorsun? Tekrar gitti. Tekrardan klavyemdeki S'ye bastığımda View Create Section diyor ya da SB Floor Structure Floor diyor. SD mi diyorsun diyor. SF mi diyorsun diyor. Gibi gibi böyle kısa yollar var. Ben yani ilk başta S dedim. Space tuşuna bastığımda direkt artık ne olacak? Kesit çizmeye başlayacağım. Hemen çizelim. Bir tane daha kesit. Soldan sağa doğru çiziyorum. Başlangıç ve bitiş dedim. ESC, ESC ile çıktık. Yani bu şekilde kısa yolu da atadık ama yani S ardından boşluk tuşuna basmamız gerekiyor. Peki neden bunu yaptık? Çünkü S ile alakalı başka komutlar olduğunu gördüğü için dolayısıyla S space tuşu artık bizim neyimiz? Kesit çizgimiz için kısa yolumuzu oluşturmuş olduk. Bu şekilde kalabilir. Ardından şimdi kesit çizgisi ile alakalı birkaç bir şey daha göstereceğim. Bunu nasıl düzenleyebiliyoruz? Öncelikle yön oku denen bir şey var burada. Kesitin yönünü değiştiriyor. Tıkladığımız zaman bunun yönünü bu şekilde değiştirebiliriz. Eski haline getirdim tekrardan. Ne yaptık? Yönünü değiştirdik. Şimdi duvar ve döşeme şeklinde buradaki gibi bir şey yapacağım. Bakıyorum. Şimdi tıkladığım zaman bunu ne olduğunu öğrendik. Sonra gelelim, şurada bir şey var. Peki bu ne anlama geliyor? Bunu da gösterelim. Şu anlama geliyor. Hemen buradaki şeyime tıkladığımda bu kesitimin bak ne olduğunu görüyorum. Yani hangi kesit olduğunu görüyorum. Kesit adı section 1. Tıkladım. Sağ tıklayıp Go to View de diyebiliriz. Dedik. Görüldüğü üzere artık bu kesitimiz burada görünüyor. Sonra level 1'e tekrardan geldim. WT komutuyla yani mevcut görünümlerimi buradaki sekme şeklindeydi. Sekme şeklinde olan görünümlerimi ne yaptım? WT komutuyla iki ekran şeklinde çalışabiliyorum. Burada ne olabiliyor? Çift ekranda olayın nasıl gittiğini algılayabiliyorum. Daha doğru görebiliyorum yani. Sonrasında şöyle bir durum var. Şimdi kesit çizgime tıkladım.
Şöyle geldiğim zaman bakın şu an kestim döşemem. Burada bir tane döşemem var. Ardından burada bir tane duvarım var. Şimdi burası ne? Kestim ve şuraya doğru yukarı doğru bakıyorum. Bunu nereden anladım? Yön oklarından. Şu an tam tersine bakıyor. Şu an buraya bakıyor. Yön oklarından anlıyorum. Bunu şimdi şu seviyeyi ileri doğru biraz daha ittirirsem artık şuradaki duvarın da görünüme eklendiğini, yani bu kesit görünüşüne eklendiğini göreceğim. Yani kestim, ne kadarlık bir kısmı daha göreyim ileride. Yani çizgilerin görünen kısımlarını belli ediyor. Bunun seviyesini daha mesela şu kadar görmek istiyorum ya da hepsini görmek istiyorum dediğimde bütün şeyi almanız gerekiyor. Ya da şu duvarı görmek istemiyorum. Sadece kessin. Şu kadarlık mesela burada masa olur. Masayı da görsün gibi. Onu da şöyle gösterelim. Component'la base component diyelim. Şuraya da bir tane masa atalım. Bakın. Şu an ben tıkladım. Masamı da şöyle şuraya çektim. Tıkladığım zaman görünümü. Bak şu an masa ne oluyor? Benim kesitimde görünüyor. Ve bu görünüş çizgisini şöyle çektiğimde artık masayı da görememeye başlayacağım. Bunu da böyle düşünebiliriz. Ardından şöyle gelelim, sonra kesit çizgisine tıkladık. Şu şekilde artık kesitin yan görünüşünü, kesitte ne kadarlık burası gözükmesin ya da görünmüyorsa buradan böyle çekip daha da genişletebiliyoruz. Yani kesit çizgisi burada bitirdim ama daha da geniş görmek istiyorum gibi. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Buradan da ayarlarız. Yani buradaki değişiklik nasıl ki burada da belli ediyorsa kendine, burada yaptığım mesela kesite gelip bunu böyle değiştirdiysem artık burada da böyle, böyle görünecek yani. Birbirini etkiliyor. Bu güzel bir şey. Zaten Revit'in olmazsa olmazlarından. Yaptığımız bir görünümdeki level 1'deki değişiklik kesit 1'de de etkiliyor yani bizi. Sonra size, yani aslında diyor ki burada senin crop size'ın yani 253'e 253'e genişliğinde, yüksekliği de 140 mm olduğunu söylüyor. Olay budur. Ardından diğer bir şeye geldiğimizde kesit çizgisine tıkladığımızda burada şunu görüyoruz. Kesit çizgisini nasıl modifiye edeceğiz? Yani mesela kırıklı bir kesit yapmak istiyorsak kırdık. Burada zaten split segment, yani segmentlere ayır, böl diyor. Nereden ayırmak istiyorsam tıkladım. Sağ tarafı aşağı çekeceksem ya da ileri iteceksem ya da sol tarafı ileri ya da aşağı çekeceksem bu şekilde sol sağ yapıp, yani tıkladıktan sol sağ yaptığımızda istediğimiz yönü kırabiliyoruz. İleriye ya da geriye. İleriye bu taraftan gidemiyor çünkü görünümüm bu kadar gidebiliyor. Hatta buraya götüremezsin diyor. Ancak buralar mesela yandan görebiliyorsunuz. Bu kadar gidebilirsin diyor. Şu şekilde çektim ya da bunu geri çektim ya da ileri gittim. Ben şöyle şunu göstereyim. Şöyle, şurada bırakalım mesela.
Tekrardan tıkladım. Şunu biraz daha ileri ittim. Görüş alanımı ileride olsun. Artık bunu ne yapabiliyorum? Biraz daha ileri itebiliyorum gibi ayarlamalar yapabiliyoruz. Ya da tekrardan ben S space artık kısa yolumuzu oluşturduk. Kısa yoldan ulaşabiliyoruz artık komutumuza. Tıkladım. Başlangıç ve bitiş. Sonra tekrar tıkladım. ESC dedim. Çıktım komuttan. Split segment, segmentleri ayır. Bir tane böyle segment, bir tane daha aşağıya segmenti ayırdım. Bu şekilde ne yaptım? Kırıklı bir kesit çizgisi oluşturmuş oldum. Ardından şunu da ifade edelim. Biz kesit çizgisi oluşturduğumuzda buradan başladık ve buradan bitirdik. Bunu nereden anlıyorum? Daha önce yaptığım için, yani şu videoda gösteriyorum ve biliyorum yani nereden başladım? Buradan başladım. Yani ilk çizdiğim nokta buydu. Son nokta buydu. Bunu nasıl mesela bilmiyorsak ya da bunun ne önemi var? Çok önemi var. Şu belirteceğim şimdi. Şimdi kesit çizgisine tıkladım. Ne diyor? Cycle Section Head diyor. Yani aslında kesit çizgisinin başı. Yani başlangıçta çizdiğimiz baş tarafı bu. Bunu ne yapıyor? Sembolünü değiştir diyor aslında. Değiştiriyoruz. Ne oldu? Bu şekilde geldi. Sonra bir daha değiştirdik. Hiçbir şekli yok. Sonra tekrar eski haline geldi. Sonra gelelim diğer kısma. Diyor ki Cycle Section Tail. Bu da tail İngilizce'de kuyruk demek. Kuyruk kısmı. Yani ben ne yaptım? Soldan sağa doğru çizdiğimde son çizdim. Yani komutta başladım, orada bitirdim. Bu da tail kısmı diye geçiyor. İngilizce tabir. Bu da böyle. Yani bunu bilmekte nasıl bir fayda var? Yani baş kısmının burası olduğunu bilelim. Kuyruk kısmının da, yani son kısmının da burası olduğunu bilelim. Bilmekte fayda var. Kafamız karışmasın. Ve burada da sembollerini de değiştirebiliyoruz. Kuyruk kısmında da bu şekilde otomatik bir şekilde Revit bunu şey yaptı. Temel seviyede görebileceklerimiz bunlar. Yani Revit kesit nedir? İşte nereden ulaşılır? Kısa yolu yok ve kısa yolu nasıl ekledik gibi soruları sorduk. Kırıklı kısa kesit çizgisi yaptık. Ondan sonra yönünü değiştirilmesini ve sembollerinin değiştirilmesini gördük. Asıl önemli olan ikinci video bu temel seviyede bir kesit çizgisiydi. İkinci videoda yapacaklarım, yani kesit çizgisini algıladığımız için ikinci videoda da artık bu standartların, şu görmüş olduğumuz standartlar bizim Türkiye standartlarına uygun olmadığını göreceğiz. Biz bunu kendimiz yeni bir kesit çizgisi nasıl oluşturabiliriz Türkiye standartlarına göre, onun şeyini göreceğiz. Bu temel video bu bakımdan önemliydi. Bilmeyenler için önemli olur. Çünkü ikinci kısmında bu anlattıklarım temel anlamda bize fayda sağlayacaktır. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İkinci videonun çok daha önemli olduğunu söyleyebilirim.